Bazen böyle içimin daraldığını hissediyorum. Nerede olursam olayım her yer dar geliyor. Bir tür sıkışmışlık hissi. Hepimiz yaşıyoruzdur bunu diye düşünüyorum. Her şey üstüme üstüme geliyor. Böyle olduğu durumlarda birçoğumuz fevri davranıyoruz. Çünkü çok sağlıklı düşünemediğimiz zamanlar oluyor bu durumlar. Ee, aslında ne yapacağımızı bilmediğimiz zamanlar oluyor bu zamanlar. Ben böyle olmadığım zamanlarda böyle olan insanların ne yaptıklarına baktığımda aslında birçoğunun bir ortak noktada buluştuğunu görüyorum. Yani genelde birçoğu kendini ödüllendirmeye çalışıyor. Yani alışveriş. E, yeni bir parfüm, yeni bir pantolon, yeni bir ceket, yeni bir gömlek, e, yeni bir telefon, araba ya da gofret. Yani herkes kendi bütçesine uygun bir şekilde kendine yeni bir şeyler alarak bu durumdan sıyrılmaya çalışıyor. İşe yarıyor mu? Genelde evet ama kısa süreli ve bu her defasında tekrarlandığında bu süre birazcık daha kısalıyor ve yetinmemeye başlıyoruz. Yani başta bir tane şeyle biz kendimizi rahatlatırken e, zamanla bu üçe, beşe veya atıyorum daha büyük e, maliyetli şeylere çıkmaya başlıyor. Bunu bu şekilde kendimizi zorluyoruz. Ve genelde bu durumlar aslında çok fazla sağlıklı düşünemediğimiz durumlar, zamanlar olduğu için de belli bir süre sonra bizim aslında o aldığımız şeylere ihtiyacımız olmadığını fark ediyoruz ve biz aslında kendimize yeni bir yük kazanıyoruz. Toplumun e, yani çok büyük bir kısmı olmasa da aslında çok e, az da bir kısmı bence hani doğruyu yapıyor ve bunun tam tersini yapıyor. Yani boşaltıyor bir şekilde kendi çevresindeki eşyaları, insanları artık ne olursa olsun bir şekilde e, hayatını boşaltıyor. Aslında doğru olması gereken de bu. Çünkü bizim zaten bu sıkışmışlık hissi e, kazanmamızın, böyle hissetmemizin sebebi bizim kendi çevremizdeki yani e, donattığımız, yarattığımız şeylerin, e, eşyaların, insanların, durumların, enerjinin bizi bu hale getirmesi ve biz nefes alabileceğimiz bir noktaya da yeni bir şeyler daha alarak, hatta işimize yaramayan bir şeyleri alarak e, daha dar bir alan sağlıyoruz kendimize. Çünkü bunu belki o an hissetmiyoruz ama o aldığımız eşyanın da zamanla çürümeye başladığını e, hissettiğimizde, gördüğümüzde e, bize nefes alacak çok daha az bir zaman kalıyor. Ben genelde böyle durumlarda işte mutfağa girdiğimde bir çöp torbasını doldurduğumda o çöp torbasını ne kadar dolduruyorsam ben aynı şekilde rahatladığımı hissediyorum. Çünkü kendime yeni bir yer açıyorum. Bu belki hani psikolojikman, belki hani farklı bir nokta ama ben bunun her insanda işe yaradığını ve yarayabileceğini düşünüyorum. Bunu sadece hatta e, hani çöpler için değil, bunu eşyalar için de. Çünkü birçoğumuzun evi aslında kullanmadığımız ama işte yarın bir gün kullanırız diye sakladığımız eşyalarla dolu. Ama halbuki birçoğunu kullanmayacağız ve zamanla onlar orada çöp olacaklar. Ee, bazı şeyleri atmak, atamıyorsak satmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Zaman zaman ben e, ilerleyen süreçlerde bundan bir yıl, iki yıl, üç yıl, belki beş yıl sonrasının e, kendi yaşam alanının içerisinde, yani kendi yaşam alanımda nasıl bir hayat yaşıyorsam oranın içerisine e, bazı eşyaları koymaya, e, yerleştirmeye çalışırım. Eğer o eşyayı oraya yerleştiremiyorsam aslında o eşyayı seviyor olsam bile, belki manevi değeri bile oluyor olsa aslında çok da fazla bir e, geri olmuyor. Yani benim de mesela bazen sevdiğim çok eşyalar çıkabiliyor ama o eşya eğer kendi zihninizde yarattığınız ilerleyen süreçlerde hayalinizdeki yaşam alanının içerisine e, sokamıyorsanız bunu, oraya yakıştıramıyorsanız, yerleştiremiyorsanız onu taşımanın da bana göre çok da fazla bir e, anlamı yok diye düşünüyorum. Bazı şeyleri atabiliyorsak atacağız, satabiliyorsak satacağız. Bu bence hatta sadece işte çöpler insanlar için, eşyalar için, e, genel olarak her şey için geçerli diye düşünüyorum. Çünkü biz e, her ne kadar işte eşya çöp biriktiriyorsak çok da fazla insan biriktirdiğimizi düşünüyorum. Yani bazı insanlara da aynı şekilde aynı şeyi e, davranıyoruz. Aynı şekilde düşünüyoruz. İşte bir işimiz düşebilir. E, ona işte bir e, şurada şöyle bir şey yapabiliriz. O şu bankada çalışıyor, şunu yapabiliriz diye diye aslında hayatımızın içerisinde bize e, çok fazla yer kaplayan insan topluyoruz. E, belki de kendi enerjimizi çok fazla insana yayıyoruz. Bu sıkışmışlık hissinin sebeplerinden bir tanesi de bu oluyor. Aynı şeyi de e, yani eşyalara yaptığınız şeyin hepsini belki birazcık acımasız olacak ama acımasızca olacak ama e, yani bence insanlara da yapmakta çok da fazla bir sakınca görmüyorum ben. Yani e, bazen onları da serbest bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani onlar kötü insanlar diye değil, e, belki zamanın içerisinde süzülüp biz tekrar karşılaşacağız ama bazen birbirimizin ipini birazcık gevşetmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani eğer bir e, bir şekilde e, bizim birbirimize tekrar işimiz düşecekse yani hayat bizi tekrardan karşılaştırır diye düşünüyorum. Kendi kafanızda yarattığınızda ilerleyen geleceğinizin içerisinde o insana hani bir yer yoksa ya onu bir yere yerleştiremiyorsanız bence onu hani oraya taşımaya çalışmanın veya onu değiştirip bir şekilde oraya monte etmeye çabalamanın da çok gereği yoktur diye düşünüyorum. O yüzden rahatlamak için, yani bu histen kurtulmak için bence insanın alması değil vermesi, daha doğrusu birazcık yer açması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir boşluk yaratması gerekiyor. Çünkü boşluk yarattığınızda gelecek olan şeyler aslında çok daha rahat bir şekilde geliyor. Çok daha sağlıklı düşünüyorsunuz. Sağlıklı düşünerek karar verdiğiniz şeyleri oraya koyabiliyorsunuz. İşte o zaman hiçbir şey çürümüyor. Ne kokusu sizi rahatsız ediyor ne de gürültüsü. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.